Slogan atmamanız gerekiyor.
Yok.
Bir, yolda yürümemeniz gerekiyor. Yaya ve araç trafiğini hiçbir yere kapatmamanız gerekiyor arkadaşlar.
Biz sadece
Yok, ben yapıyorsunuz anlamında söylemiyorum arkadaşlar.
Hayır, o açıdan değil. Biz sadece belediyenin önüne gidip belediyenin önünde beklemek.
Tamam. Yok, ben açıklamayı yapayım, ben yapıyorsunuz anlamında kesinlikle söylemiyorum bunu arkadaşlar. Siz böyle yapıyorsunuz, şöylesiniz demiyorum. Ben yasal çerçeveleri anlatayım. Haklı, kendinize göre haklıyken haksız duruma düşmeyin. Öbür boyuttan, yani 2911 sayılı kanuna muhalefetten işlem yemeyin diye ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Geri kalan belediyeyle sizin aranızda bir şey. Biz suç boyutuna bakarız. Suç işleniyor mu işlenmiyor mu? Onun dışında çıkarılma çıkarılmaması bizle ilgili bir konu değil. Belediyeyle sizin aranızda bir konu. Biz diğer boyutlarına bakıyoruz. Emniyet olarak bize gelen bilgi şu. İşe çıkmak isteyen işçiler var. Tehdit ediliyorlar. Çıkartmayız diye. Sakın böyle bir şeye girmeyin.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok.
Yani sizi döveriz, öldürürüz, keseriz, kimse çıkmasın.
Yok.
Sakın Allah muhafaza, bu çünkü
Biz her zaman söylüyoruz. Çıkmak.
Arkadaşlar gönüllü olanlar gelsin, gönüllü olmayanlar kalsın.
çok farklı boyutlar. Bu gönül işi.
Ya
Çalışacak olanlar çalışsın.
Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Gönüllülük esasına göre kimse
yarın kendinin de çıkacağını düşünsün.
Kimse kimseye baskı etmiyor.
kimseyi sakın tehdit etmesin.
Böyle bir şey var.
Ha, gönüllülük esas. Gelmek isteyen, yapmak isteyen yapar.
Çavuşların talimatından kalacak olan, işten çıkmayanlar kalacaksa kalsın, yürümek isteyen gelsin.
Gaz çıkmak istiyor. Yarın onun da çıkacağını bilsin yalnız. Bunu unutmasın. Yarın o da çıkacak.
Haydi beyler.
Hadi bakalım.
Onu diyor.
Sonra akşam pazar geleceğiz. Hiçbir sorun çıkmaz. Bir şey olacak olursa polisler bu sefer buraya geliyor. Tamam değil mi?
İsmini yazdırdım herkes.
Oraya da gönder.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Şunu bırakalım, nereye bırakacağız?
Sen pazara git.
Akşam pazar gideceğiz.
Kazıkları içeri koy.
Bunları arabalar içeri koyuyor.
Kazıkları içeri koy. Onları da içeri koy.
Gel anahtarı gel.
İçeri koy.
Anahtarı gel.
Kaldır.
Hayır, buraya gel. Herkesin hakkı var. Herkes sözünü konuşsun burada.
Simit paramız.
Fatih.
Abi halkın önünde olsun, dışarıya çık. Hayır hayır, halkın için dışında olsun. Burada konuştu herkes.
Kendi aramızda çözemedik. Kendi aramızda çözemedik biz bunu. Kendi aramızda çözemedik biz bunu zaten. O yüzden İbrahim Özkan Başkanı
Olmasın. Komiserim, 7 seneden beri, 7 seneden beri, 7 seneden beri vatandaş, bir dakika, bir dakika, beyler, beyler.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bak bir dakika. 7 seneden beri be. Vatandaşlar Allah'ım da söyledi, kitabım da söyledi, anamı söyledi, karımı söyledi. Hayır, anamı karımı söldürmeye mi gideceğim? Ha? Hayır, gelsinler burada konuşalım.
Gelsinler burada.
Bakın beyler, arkadaşlar, emniyette söz verildi bak, kimse taşkınlık yapmayacak arkadaşlar. Küfürlü konuşulmayacak.
Küfür olayı yok. Gel saygılı bir şekilde. Bekleyin. Onlar gelsin buraya açıklama yapsınlar.
Çekiyoruz biz bu eziyeti.
Nazilli yüreğimizi onlar koydu, bizler mi koyduk?
10 gün önce aldıkları adamları çalıştırıyorlar. Bizi çalıştırmıyorlar.
Çavuşumuz da konuştu, biz onlara söyledik. Çavuşlarım.
Gecemi gündüzümü katmadım.
Alakası yok.
Komiserim bir Allah'ın bunu gelip bize açıklama yapmadık. Bunu cesaret.
Bugün Perşembe çöpler alınmayacak abi. Gelecekler, o çöpleri kim alacak?
Başkan nerede? İşçi burada, başkan nerede? İşçi burada, başkan nerede? İşçi burada, başkan nerede? İşçi burada, başkan nerede? İşçi Burada başkan nerede? İşçi burada. Başkan nerede?
Yüce Divanı şeyimiz, dosyamızı adalet ne gördü? Boynumuz kıldan ince. Bravo. Şekil içinde taşkınlık etmeden, küfür olmadan bugün bahar bayramıymış. Daha ilk defa bayramımızı yaşıyoruz çok şükür Yaradan'a. İlk defa 14 yıldır ilk defa. Allah'ım çok bunları gösterdi Allah. Çok şükür. Nazilli Belediyesi bir gevreğe bu muhtaç. Bu bile fazla. Baba, Kadir abi tut, ortadan böyle abi.
Açık alın. Kamerayı açın arkadaşlar. Açın.
Beyler gelin buraya.
Çek abi, Şaban abiden Allah razı olsun.
Almayan. Baştakiler.